Evet arkadaşlar, geri geldim ve buradan diyor ki yükselt diyor arkadaşlar kulelerini falan. Maksimuma ulaştı ve şimdi çatalcıyı e, şey, yükseltelim derken oyun ay, yeni savaşçımız açılmış. Okçu. Bakalım. Bu arada arkadaşlar yeni savaşçı açıldıkça o e, karşı taraftaki düşmanlar da zor, zorlaşıyor. Bunu söyleyeyim. Bunu da maksimum ulaştırdık ve burada off offers diye bir şey var. İnşallah reklam izletmez. Tamam, neyse çıkalım. Ve e, son iki maç şu büyük kutuya ulaşalım. Kutuya işte. Ulaşalım arkadaşlar. Karşı takımdaki o mavi giysili olan, ay mavi diyorum, sarı giysili olan çok sıkıntı yapıyor. Yaratır. Çok sıkıntı yaratır. Evet, kayıt. Yanlışlıkla çıktım. Ee, pardon. <laughs> Yanlışlıkla çıktım. Bir daha olmayacak İnşallah. Dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahakine sıkıntısız olacak. Direkt yükseltelim arkadaşlar, daha sonra sıkıntı yaratmasın. Bundan yollayalım adamı, birazcık geri vites attıralım. Şöyle hemen bunlar atılsın. Hemen bunları küçükleri yönden yollayacağım biraz. Okçu yollayalım bir tane. Arkadan defans yapsın. İki, iki, iki tane okçu e, olacak. O okçular da yani ne bileyim artık. Korusun bir zahmet. Böyle savaş, e, alev topunu attım. Bir tane daha okçu yolladım. Şimdi arkadaşlar full şu e, elinde çatal olan tahta işte olanlardan yollayacağım. Aa, altın altın kaçırmadım. Ve aldık. E, ya hayır, ondan gelmesin ya. Neyse. Bayağı sıkıntı da. Neyse arkadaşlar, şunları da atalım. Son iki el demiştim. Büyük o kutuya kadar geleceğiz. Her gün kutuya kadar geleceğim. Hemen bitsin. Ee, tamam. Bir ateş topuna bitti. Şimdi arkadaşlar hızlıca ikinci e, işte kaçıncı maç bu? Hızlıca dördüncü maça geçelim. Sondaki de beşinci maç ve onlarda boss var, bizde niye yok? Evet. Bizde niye yok? Niye, bunu açıklayabilir misin? Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar, bosslarının da içinden geçeceğiz. Ee, yine aynı taktiği yapacağım çünkü uzun süre atmıyor. Botlar galiba.
Ee, bak direkt ondan atmak. Böyle bir şey. Neyse, önden bunu yolladı arkadaşlar, daha iyi oldu. Ee, niye derseniz önden patlıyor ve bir şey olmadı. Hiç kimseye. Okçu mu yolladım? Aynen, çok iyi. Şimdi arkadaşlar özellikle şu e, elinde kılıç olan robotlardan yollamaya çalışacağım. E, okçu şimdilik dursun bir. Şundan bir yollayalım ateş topundan. Çok iyi, tam zamanında attık bu arada. O çıkarken. Hızlıca bitirelim. Kutumuzu açalım ve videoyu bitireyim. Hop, manayı aldım ve tamam, çok iyi. Şu küçükten yollayalım. Hangisi daha çok hasar veriyor acaba? Neyse. Bir tane daha okçu yollayayım. Maçı kazandık zaten. Bu arada oraya bir radyasyonlu zombi gelseydi yani oradakilerin hepsi ölürdü. Zor yenerdik. Ee, son maçımız mı? Yok, son maç değilmiş. Yaşayan ölü sandığı. Ee, gördüğünüz gibi mor bir şey. Ve bize o atomikten geldi. Ve beş yüz altın geldi. Çok iyi. beş yüz elmas da geldi ve yeni bölüme geçtik. Maalesef yeni bölümü daha oynamayacağım ve hmm, hiç tamam. Bunu da tamamlayayım arkadaşlar. Madem şey demiştim. E, madem demiştim ki altı maç olacak. Bu da altıncı maç sayılsın. <clears throat> Sadece hiç hasar yemeden arkadaşlar onu şey yapacağım. Onu deneyeceğim. Bak direkt zombi yolladı. Benim de onu yollamam iyi oldu. Şundan hemen bir tane yollayayım. Bunları yollayacağım ve <clears throat> daha sonradan o okçu yollamaya başlayacağım. Çünkü şimdilik bunlar çok önemli. Şunu şöyle yollayalım. Bunları yolladıkça adamlar kulemize vuramıyor ve oradaki kalpli olan şey o da olacak. Kulemize hasar verdirtmemeye çalışacağız. Ateş topundan yolladım. Bir tane de robottan yollayayım. Güzel hasar vuruyor. Hasar güzel. Ve inşallah atomikten çıkmaz. Ama okçular bence halleder. Kaç? İki, iki okçu oldu. Ok, okçular halleder bence. Şu çataldan yine yollayalım. Ee, gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar o atomik bize geldi galiba. Ya da üç tane daha mı karta ihtiyacı var galiba. Benim bildiğim. Evet. <clears throat> Bunu da hiç kule, kulemize hiç hasar verdirtmeden yendik. Ve bir tane daha sandık verdi. Ee, max verdi ve on mücevher verdi. Evet, görevlerde mücevher ziyaret et. Şu anda hiç uğraşamam da uğraştırıyor ya. Bir yere gitmiyormuşuz. Orduya tıklıyorum ve burada o e, zombi kısmında aynen beş, tamam beşmiş. Açalım hemen yürüyen ölü. Galiba bu onun sandığı. Ee, yani tamam, maksimum seviyeye ulaştı. Artık bu da bizle birlikte savaşa girecek.
Ee, ücretsiz alalım. Evet, sonuçta bedava. Neyse. Markette de bir şeyler varmış. Ben videodan sonra onları gö- göz açacağım. Ee, videoyu kapatmadan bunları maxlayalım. Öyle videoyu bitireyim. Minimuma ulaştı ve okçu. Okçu da minimuma ulaştı. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay. Like atmayı unutmayın. Abone de olun. yüz abonede ne olduğunu söyleyeceğim.